Oturun bakalım.
Ee, Nedim? Şirketi gezdik dolaştık. Sırada ne var? Hı? Babamın odasını ne zaman alacaksın?
Oğlum.
Ben kendime bir oda almayı düşünüyorum. Ben kendime bir oda istiyorum.
Evet Şeniz Hanım, şirketi turladılar önce. Servis bölümüne kadar gezmiş Nedim Bey.
Meraklı taze tabii.
Efendim?
E anlat canım işte, ne yapıyorlar şimdi?
Odadalar, daha çıkmadılar. Ama yüzleri biraz bozuktu açıkçası.
Hay Allah. Öyle mi diyorsun? Neden acaba?
Oda istiyorsun ha?
Evet.
Çok iyi ya. Oda. Peki mevkin ne olsun Nedim? Kapına ne yazalım? Görevin ne olsun yani?
Henüz bir şey düşünmedim ama bir önerim varsa açığım.
Yok, sen ne yazmamızı uygun görürsün onu soruyorum. Hı? Mekanın sahibi yazalım mı? Uyar mı? Ha, ya da yok yok yok. Mekan. Mekan az. Mekan kesmez. Her şeyin sahibi yazalım. Olur mu? Uyar mı sana?
Gençler yeter artık. Yeter.
Kendime bir oda istemem seni neden bu kadar kızdırdı anlamadım ben.
Baba sen burada ne olduğunu farkında mısın? Mesele sadece bir oda değil. Farkında mısın bunun?
Burası benim babamın şirketi. Bu şirkette amcamın olduğu kadar, senin olduğu kadar benim de hakkım var.
Hatta... Hatta... Yok kibar olmaya söyle söyle. Burası babanın şirketi. Bütün haklar senin. Peki sen bizden ne istiyorsun Nedim? Hangi eğitimle, hangi birikimle istiyorsun?
Oğlum lütfen.
Lütfen falan yok baba. Babasının şirketi olabilir. Dingo'nun ahırı değil. Ben gittim dört yıl Amerika'da eşek gibi işletme okudum. Ekonomi okudum. Master yaptım, M B A yaptım. Niye yaptım ben bunları? Dedim ayağa kalksın, gelsin, her şeyi alsın diye mi yaptım? Odaymış. Nesine güvenip oda istiyor bizden? Ne yapacak o odada? Çarpım tablosunu mu ezberleyecek? Lise sınavlarına mı hazırlanacak?
Cenk kendine gel.
Merhamete gerek yok amca. Oğlun da yüzüme yüzüme vurduğu gibi ben eğitimsizim. Çarpım tablosunu bile ezberleyememiş bir cahilim. Ben liseye bile gidemedim. Oğlunun çok iyi bildiği sebeplerden ben liseye bile gidemedim.
Neymiş o sebepler? Tamam neyse ne. Neyse ne. Hepimiz gerildik yeterince. Ve
Sen ne düşünüyorsun amca? Sen amca, sen ne düşünüyorsun?
ben ne düşünüyorum öyle mi Nedim? Bak oğlum. Bu şirketin bütün odaları senin. İstersen benim odam da senin. Ama daha fazlası yok oğlum. Çünkü ne eğitimin ne birikimin bu şirketin hiçbir kademesi için yeterli değil. Oğlum.
Oğlun arkanda. Ben senin oğlun değilim.
Şeniz Hanım yine ben. Nedim Bey az önce odadan çıktı. Yüzü çok kötüydü. İçeride kesin bir şey oldu.
Teşekkür ederim.
Üzgünüm baba. Biraz ağır oldu. Ben kendimi kontrol edemedim yine. Ben gidip özür dileyeceğim Nedim'den.
Bak oğlum. Nedim'e bütün bu akılları o büyük cadıyla küçük cadı veriyor. Nedim'e onlar yönlendirip onlar dolduruyor. Bunu biliyorum.
Baba, Nedim'in hiç kimsenin dolduruşuna gelmeye ihtiyacı yok. Çünkü onu çocukluğundan beri önce amcam, sonra sen yeterince doldurdunuz zaten. O çocuk her şey senin tekerlemesiyle büyüdü. Ben de aynı tekerlemeyle büyüdüm. Her şey Nedim'in.
Şirketin önündesiniz değil mi?
Evet Şeniz Hanım.
Tamam. Ay ilk hedefi kaçırdınız. Düşündüğümden erken çıkmış.
Oğlunuz geliyor Şeniz Hanım.
Saldırın.
Cenk Bey, Cenk Bey. Cenk Bey, eşinizin kuzeninizle yayınlanan görüntüler hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen bir açıklama yapar mısınız Cenk Bey? Cenk Bey, bir açıklama yapacak mısınız? Cenk Bey, lütfen bir açıklama yapacak mısınız? Cenk Bey, eşinizin kuzeninizle olan videosunu açıklar mısınız? Cenk Bey, lütfen bir açıklama bekliyoruz sizden Cenk Bey.
Lütfen, Cenk Bey, lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.